Portatif bir hayat katlanabilir. Feride, şimdi yanaş kıyılarıma bir vapur gibi. Çarpıp durayım güvertelerde gözlerine. Beni böyle bir eller, beni yollar, beni yeller, kelepçeler, hücreler beni alıp gitmeye. İnan ki Feride, inan, aşk önce. Gözümü bağlıyorlar. Korkma sevgilim, gözümü, gönlümü değil. Kanlı karanlık odalarda beni morartıyor ve azaltıyorlar. Böyle her seferinde çıkınca fırında ekmek gibi kabarıyorum. Sonra bir çoğalıyor, bir çoğalıyor, bir çoğalıyorum. Bir güzel renk değiştiriyorum. Korkma, yürek değil, renk değiştiriyorum sadece. Kollarım gidiyor önce. Ayaklarım, ellerim, saçlarım gitmişti zaten. Bileklerim gitmişti. Biliyor musun, bir sen kalıyorsun içimde. Yüreğimin alazında biz bize ağlaşıyoruz sessizce. Sonra gözlerim açılıyor. Korkma, dilim değil, gözlerim sadece. Mahkemede yurdum seni devlet topraklarının bir kısmını veya tamamını ayırmaya yönelik ve gizli seviyorum dediler. Hapishanede buraya gelme Feride, bir hançer gibi saplama savuran gözlerini yüreğime. Yine o öksüz koridor, o yaslı ve yaşlı koğuş, küf ve sidik kokuları yine. Ben voleybol oynuyorum bahçede, birikmiş gibi volta borcumu taksitle her gelişte ödüyorum. Aldırma, bir kedere sevk olunmuş suretim. Bir de sen, sen Feride olmasan, bana böyle delice göz kırpan yeryüzünde kanmasam, kanmasam mahvolurum kız, mahvolurum. Ekmeksiz kal da demiştim içeride, kavgasız, kadınsız, çaresiz kalma. Bunları yazmadılar hayat bilgisi kitaplarında. Feride, tütünü Türkiye banar da içer, yüreğinde bir tufanın negatifleri. Yazmadılar, hep ölüm bu yurdunuz. Yazıyorum. Ey devlet, artık okulun yok senin. Ben uçurumlar önünde kendimi kemiren Kerem, artık kendini kemiren türküler dinlemem. Dinlemem ki rüzgardım. Usulca kedere kaldım. Yürüdüm, göçebeydim. Yürüdüm, kurşunlandım.
Sonra Mart kaldım, Eylül kaldım. Ey susmanın çorak iklimi! Yüzümde uzun sürmüş soruşturmalar yorgunluğu. Çarmıhlara gerildim, ölümlere tek kaldım. Bu tufan ne yana, yana yana susmayı dilinde, büyümeyi bilincine devşiren çocuk. Çıktım da uyku sızarken gecenin şarkısından, nerede yaşlı kuşları yorgun yüzümün, kendi köpüğünü eriten bir denizde. Bileylenen her bıçak kınında çirkin, kınından çık yüreğim, geç mi kaldın, geç mi kaldın? Bir örümcek sabrıyla sevdam örerken kendini, yüreğim bir uzun hava, sabrım uçurum şimdi. Çıktım kanlı karanlık odalardan, elbet çıkarım, çıkacağım. Şimdi dağları aralasan bu akşamüstleri ben çıkarım. Kuşları kovalasan, yürüsen yolları göçebe yanım. Geceleri kanatsan alnımda yağmur, saçlarım kar türküsü, çıkarım. Ben bu çiçeği bölsem, koklasam sen çıkar mısın? Bu nasıl yollar ki böyle yürüdüğüm, saçlarının kokusu sinmiş bu kente. Bu gece saçlarından geçiyorum, yüreğim ter içinde. Sussam yokluğun kan tükürür beynime. Geceler büyürse tutsağım sabahlar doldurur yüreğime. Çıktım da kentler kent değildi yine. Belki bu yüzden tüketmiş soluğunu şarkılar. Kuşlar da gitmiş, keder büyümüş ama hiç boğulmamış içimizde kıyılar. Kıyılarıma varsan ben çıkarım. Çocukluğuma dokunsan öksüz çıkarım. Halkımı tanısan yurtsuz çıkarım. Kal, kendinin anası ol önce, doğur kendini. Sonra gel beni doyur büyümeden açlığım. Sesim mi? O da büyür, sen kaygılanma. Gel, bata çıka çıkalım, düşe kalka gide, dura güle ağlayalım. Bana kalsa bir namlunun ucundan sesimi gümbürtümü alır çıkarım. Ben bu şiiri okusam sen çıkar mısın? Sonra zıbarıp kalmak için yer ayırttım bir paspal palasta. Oturup fotoğraflarına baktım. Zamanın buğusundaki külleri temizledim. Sokağa çıktım, yasak yürüdüm. Üzerine adını almayı unutmadım. Yollara dokunmadım, kedilere, camlara dokunmadım. Yıldızlara, yıldızlara hiç dokunmadım. Dokunsam düşecektin. Sonra geceye şiirler okudum. Bitti.
Bitmedin. Sen bir şeyler bilsen, bildiğinden ben çıkarım. Sessizliğime dokunsan, sessiz çıkarım. Şimdi sokaklardayım. Sokaklarda, içimin sokaklarına adın yürüdü. Adın satır başlarında ayrılıkların. Oysa ben bu geceyi bilmiyorum, yolları bilmiyorum, unutmayı hiç. Şimdi sokaklar bile esniyor, uyumayı bilmiyorum. Otelde yanmayan bir gaz sobasının yerlere dökülmüş atıkları soluğumu kesiyor. Soba boruları kırık camlardan dışarıya uzuyor. Dışarıda kar, dışarıda rüzgar esiyor. Uykusuzluğa uyuyorum. Ben seni, seni diyorum Feride. Nasıl gelirim, hangi sokaklar çıkar sokak desene. Seni yorumluyor, sana yoruluyorum işte.